Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda size çok özel bir haberle karşınızdayız. Biz hep e, bir buçuk iki aydır neredeyse güneş enerjisi ve elektrik şirketlerinde bir düşme olduğunu, enerjide bir düşüş görüldüğünü söylüyorduk. E, burada da bizim e, bütün Borsa İstanbul'da bulunan elektrik endeksindeki hisseleri inceleyeceğiz. Ayrıca dünyadaki en büyük elektrik ve güneş enerjisi şirketlerinin durumlarını göreceğiz arkadaşlar. Bu da sizin e, yatırımlarınızda bir yol haritası olur mu bilmiyorum ama bir destek olabilir diye düşünüyorum. Ama her zaman dediğimiz gibi bunların hepsi bir bilgiseldir. Yani hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz artık hangi şirketlere yatırım yapacaklarınızı onlara göre araştırarak yapacaksınız. Çünkü burada biz alternatif yatırım seçenekleri de olabilir diye düşünüyoruz. Sadece birkaç şey bir alanda değil de. E, bu yüzden mesela bu videoda Türkiye'deki hisseleri vereceğim gibi dünya çapındaki en büyük enerji ve güneş enerjisi hisselerini de vermeye çalışacağım. Evet, güneş enerjisi ve elektrik hisselerinde son zamanların en büyük düşüşü yaşandı arkadaşlar. Ee, bunu söyleyelim. M A K Güneş Enerjisi Endeksi Perşembe günkü işlemlerde, yani dünyada yüzde dört nokta üç gerileyerek Ekim ayından bu yana en büyük gün içi düşüşünü yaşarken güneş enerjisi hisseleri üst üste iki gün değer kaybetmiş oldu. Yani çok önemli, bu dünyada da değer kaybediyor arkadaşlar. Şimdi burada bizim ilk önce şuna bir değinelim. Ee, Türk hisselerimizi bir görelim arkadaşlar. Ahlatçı Doğalgaz mesela, değil mi? Yeni halka arz olduğu için mesela bir aylık yüzde on beş nokta yetmiş sekiz değer kazanmış. Zaten bir ay olmadı sanırım daha halka arz olalı. Ee, o da yeni arz olduğu için bu değer söz konusu. Ak Enerji mesela elektrik e, yüzde on nokta yetmiş iki bir ayda değer kaybetmiş arkadaşlar. Haftalıkta biraz düzelme başlamış, dört nokta otuz iki. Aksa Enerji aylıkta on yedi nokta sıfır dört değer kaybetmiş. Haftalıkta düzelmeye başlamış, dört nokta sıfır dokuz. Aksu Enerji aylıkta pozitif olan hisselerden birisi, yüzde iki nokta otuz sekiz değer kazanmış. Haftalıkta da sıfır nokta doksan dokuz değer kazanmış arkadaşlar. Alfa Solar Enerji, o da e, biliyorsunuz yeni halka arzlardan. Onun mesela yılbaşından beri on iki nokta yirmi dört, aylık ise yirmi nokta yetmiş altılık bir kaybı söz konusu son bir ayda. Ee, onun durumuna aslında buraya almamak da lazım. Çünkü yeni arz ve belli bir miktara geldi zaten kağıt. Aydem Enerji yüzde on sekiz nokta doksan sekiz değer kaybetmiş bir ayda. E, iki nokta on dokuzda haftalıkta değer kaybetmiş. Ayen Enerji yüzde on altı nokta yirmi üç aylık değer kaybı var. yüzde iki nokta seksen dört.
on nokta yetmiş dokuz Biotrend kaybetmiş. Çan iki Termik on nokta on dokuz kaybetmiş arkadaşlar aylık. Konsus Enerji yirmi nokta kırk yedi kaybetmiş. Mesela onlu barajı geçen hisselerden kayıplarda. Doğu Ares altı nokta doksan beş değer kaybetmiş arkadaşlar. Burada bir sermaye arttırmış. Şunlar bunlar haberleri de vardı biliyorsunuz. Yani buna rağmen, e, iki nokta altı nokta doksan beş aylıkta, haftalıkta beş nokta otuz ikilik pozitiflik var. Aylıkta altı nokta doksan beşlik negatiflik söz konusu. Enerjisa e, belki de enerji şirketleri içerisinde en çok kazanan ve en son bir ayda en büyük yatırımcısını sevindiren hisselerden birisi olmuş. E, son bir ayda sekiz nokta seksen beş, haftalıkta on yedi nokta yetmiş yedi bir kazanç söz konusu. Esenboğa Elektrik on bir nokta doksan sekiz kaybetmiş aylık bazda baktığınızda. Galata Wind on üç nokta yirmi dört, e, kaybetmiş. E, ama ay haftalıkta beş nokta yirmi bir negatif pozitife geçmiş. Hun Yenilenebilir Enerji yüzde on beş nokta kırk altı kaybetmiş son bir ayda. Kartal Yenilenebilir Enerji yüzde on sekiz nokta yirmi bir kaybetmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz bunların hepsi kayıp. Margun Enerji yüzde on beş nokta yirmi sekiz bir kayıp söz konusu. Ama geçen hafta on nokta altmış dokuzda nere artık bir iyi tarafa doğru geçmiş ama Cuma günü yine kayıpta kapatmış. Ama sanırım cumartesi günü açıklanan bu kap açıklamasıyla birlikte biraz daha pozitif bir ivme olur mu bilmiyorum. Bunlar tamamen kişisel görüşler arkadaşlar. Yatırım amacı taşımıyor. Çünkü bir milyar liralık bir on taneydi sanırım. on on iki tane büyük bir G E S, R E S, J E S gibi bir yatırım satın alması yaptı. Natural Enerji sıfır nokta on beş nokta yetmiş dört aylık sıfır nokta elli iki, haftalık üç nokta on dört Cuma gününü arkadaşlar kayıpla kapatmış. Natural Gas yüzde on altı on yedi, yüzde on altı nokta on yedi kayıptaymış bir ayda. beş otuz beş pozitiflik yaşamış son hafta. Odaş Enerji yüzde yirmiyi de geçmiş arkadaşlar. yüzde yirmi bir nokta seksen beş kayıp yaşamış ve haftalık bazda da yüzde dörtmüş kaybı. Pamel Yenilenebilir Enerji e, ayrışan hisselerden tıpkı Enerjisa gibi gerçek manada ayrışmış görüyorsunuz. yirmi bir nokta seksen üç son bir aylık performansı pozitif. yirmi bir nokta yirmi iki son bir haftalık performansı pozitif. Son günlük performansı iki nokta otuz yedi pozitif arkadaşlar. Ayrışan bir enerji olarak gözüküyor, şirket olarak gözüküyor. Smart Güneş Enerjileri on nokta yetmiş beş E, aylık bazda kaybı olmasına rağmen haftalık bazda yüzde on dört nokta kırk beş pozitiflik söz konusu. E, günlük bazda ise bir nokta doksan dört negatiflik var. Zorro Enerji yirminin üzerinde olan kaybı yaşayan şirketlerden birisi yüzde yirmi nokta kırk yedi ve iki nokta sıfır üç haftalık ve günlük bazda son gün yüzde beş nokta seksen beş. Bu bedelli sermaye arttırımı kararı Zorlu Enerji'ye biraz yaramamış gözüküyor. Özellikle son kap bildirisiyle birlikte rüçhan hakkını sıfır nokta sıfır bir olarak vermişlerdi. Sonra bunu sehven yanlış yaptıklarını söyleyerek tekrar bir kap bildirisi yaptılar ve bir lira, yani rüçhan hakkını bir lira olarak belirttiler. Bunların videolarını kanalımızdan bulabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye'deki elektrik endeksinde bulan hisselerden sadece üç dört tanesi arkadaşlar pozitif durumda, yeşil, diğerleri kırmızı. Bunlardan Ahlatçı doğalgazı çıkarırsak üç tanesinin pozitif olduğunu görüyoruz. Ee, yüksek oranlardan baktığınızda endeks üstünden çıkarırsak da sadece Pamer yenilenebilir enerjinin endeks üstü bir gelir elde ettiğini, Enerjisan'ın da evet endeks üstü bir gelir elde ettiğini söyleyebiliriz. Aks Enerji yüzde iki nokta otuz sekiz kazanmış ama Aksu'nun da e, pozitif olarak haftalık olarak da pozitif olması güzel. Ama yüzde yirminin üzerinde kayıp yaşayanlar var. Odaş Enerji gibi, Zorlu Enerji gibi arkadaşlar. Evet, Konsus gibi, Alfa Solar gibi mesela son bir haftada, bir ayda yüzde yirminin üzerine değer kaybı yaşayan hisseler var. Yani güneş ve yenilenebilir enerji sistemleri, elektrik enerjilerinde büyük bir düşüş olduğunu zaten söylüyorduk. Bunu da buradan göstermiş olduk. Peki dünyada bu nasıl? Dünyanın en büyük e, güneş enerjisi şirketlerinden olan Solar Edge Teknoloji yüzde sekiz nokta sekiz değer kaybetmiş. Enphase Enerji yüzde yedi nokta yedi değer kaybetmiş. First Solar mesela arkadaşlar S and P beş yüzde günün en çok kaybeden on hissesi arasındaymış. yüzde beş nokta altı değer kaybetmiş. Güneş enerjisi sektöründe büyük değer kaybeden diğer hisseler Sunnova Enerji Nova yüzde on iki nokta üç, SunPower on nokta yedi, Sunrun mesela Run biliyorsunuz bu da çok büyük bir şirket yüzde on nokta iki, Schulz Teknoloji yüzde sekiz, Arır Teknoloji yüzde altı buçuk, F T C Solar yüzde beş nokta yedi, Canadian Solar, Canadian Solar yüzde üç değer kaybetmiş arkadaşlar. Dünyada da Nasdaq'ta da yani farklı borsalarda da bunları da araştırıyorum yakında. Güneş enerjisi ve elektrikler son zamanlarda kayıp dönemi, yani bu bazılarına göre tabii ki alım fırsatı, bazılarına göre artık çıkma da olabilir ama e, çoğunluk olarak mesela yatırımcı açısından baktığınızda e, alım fırsatı olarak görenler de yok değil arkadaşlar. Onlarda fazlalık var, onlarda da. Evet arkadaşlar, bu sayfada yer alan haberler ve haberlerin içerdiği şirketler hakkındaki bilgiler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Kullanılan hisse işlem görselleri hisse adı, fiyat ve grafikleri de dahil temsilidir. Yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi de yanlışlık olabilir. Siz yatırım yapacaksanız iyi araştırıp yatırımlarınızı kendi fikriniz ve düşüncelerinize göre yapınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bu kanalın ve bu videoların devamını sağlayacaktır. Ayrıca arkadaşlar katılım ve teşekkür butonlarımız aktif. Kanalımıza katılarak bize teşekkür ederek de küçük miktarlarda bize yardımda bulunabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar.